Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Yağmur Tanrısevsin hakkında konuşalım. Bakalım Yağmur Tanrısevsin uzun yıllardır ekranlarda olan, gözlerimizin önünde değişen ünlülerden estetiksiz hali ile gündeme gelen oyuncu bu zamana kadar pek çok operasyon geçirmiş ve şimdiki görünümüne ulaşmış. Güzel oyuncunun ister estetikli olsun ister estetiksiz oldukça farklı bir havası var. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımdaki videolarımdan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımda abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.